Bridget Elks işini dengelemeye çalışan bir anneydi. Anne olmak hiç kolay değil ama geçimini sağlamak için çalışmak zorundaydı. Evliliği beklenmedik bir şekilde sona ermişti ve ayakta kalabilmek için tam zamanlı bir iş bulması gerekiyordu. Onun için önemli olan 3 çocuğuydu ama biraz yardıma ihtiyacı vardı. Uzun bir görüşme sürecinden sonra bir kadın bu iş için mükemmel görünüyordu. 4 yaşındaki Kirk'e ve 6 yaşındaki Mary'e bakıcılık yapacaktı. Lisa işe alındı ve Bridget sonunda içini rahatlatabildi. Ama işler plana göre gitmeyecekti. Bridget, Lisa'yı bulduğunda onu bulduğu için ne kadar mutlu olduğunu söyledi. Sadece birkaç hafta sonra neredeyse ailesinin bir parçası gibi ve gün içinde işine odaklanabileceğini hissetti. Ama sonra beklenmedik bir şey oldu. Sadece 3 hafta sonra Lisa, Bridget'a onu dilsiz bırakan bir mesaj bıraktı. Lisa bana istifa ettiğini bildirdi ve son maaş çekini hazırlamamı istedi, dedi Bridget. Eve geldiğinde Lisa bir veda bile etmeden ayrıldı. Ne değişmişti? Şimdiye kadar Lisa'nın çocuklarının dadısı olduğu için çok mutluydu. Ancak Bridget'ın biraz ısrarından sonra Lisa, kızı Marie'nin istifasının nedeni olduğunu açıkladı. Ama çocuğu ne yapmış olabilirdi? Çocuğunu savunmak zorundaydı. Lisa'ya profesyonel olmadığını ve işe alım sürecini yeniden sıfırdan başlatmak zorunda kaldığını söyledi. Ancak 6 ay sonra gözyaşlarını tutamayacaktı. 6 dadı birdenbire işi bıraktıktan sonra Bridget neler olduğunu anlayamadı. Onların yerinde durmayan tipler olduğunu biliyordu ama kesinlikle bunun için kaydoldular. Elbette onun çocukları başkalarınkinden daha kötü değildi. Neden her dadı aynı sonuca vardı? Meg 7. dadıydı ve Bridget bu sefer farklı olacağını biliyordu. Bu sefer dadı kameraları Bridget'a neden her zaman gittiklerini gösterecekti. Her dadı sorunun Mary olduğunu söyledi. Bu yüzden her yere kameralar kurduktan sonra kızının gerçekten bir şeyler yapıp yapamayacağını görmek istedi. Yeni dadı işten gayet keyif alıyor gibiydi. Ama tıpkı ondan önceki her dadı gibi işe başlayalı 2 hafta oldu ve istifa etti. En azından şimdi geriye dönüp Meg'in diğerleri gibi neden istifa ettiğini tam olarak görebilirdi. Ama bulduğu şey onu korkuttu. Bridget'ın gözleri büyüdükçe büyüdü. Gördüklerine inanamadı. Çocukları onun yanında asla böyle davranmadı. Bu yüzden bebek bakıcısının tüm belirsiz iddialarına inanmak için nedenleri vardı. İlk hafta Mary küçük bir melekti ama sonlara doğru Bridget kendi kızını bile tanıyamadı. Bridget, Meg'in elleri dolu olduğu için Mary'den bebeğinin bezini vermesini rica etmesini izledi. "Bana ne yapacağımı söyleyemezsin," diye bağırdı küçük kız.
Ben senin patronunum. Meg, Mary'den öğle yemeğinden önce ellerini yıkamak veya okula hazırlanmak gibi bir şey yapmasını her istediğinde Mary reddediyordu. Bridget öfkeliydi. Meg için bardağı taşıran son damla istifa ettiği gün olmuştu. Etrafa koşuşturan ve ses çıkaran Mary'den sessiz olmasını istemişti. Çünkü küçük erkek kardeşi yeni uykuya dalmıştı. Ben senin patronunum. Seni kovduracağım. Mary bakıcının yüzüne karşı çığlık attı. Bridget, Meg'in durumu yumuşatmaya çalışmasını izledi. Sonra telefonuna uzandı. Bridget, Mary'i oturttu ve bakıcısına saygı duyması gerektiğini açıkladı. Ona rol yaptığına dair kanıtları gösterdi ve onunla sakince konuşmaya çalıştı. 6 yaşındaki çocuğa davranışının kabul edilebilir olup olmadığını sordu. Ancak Mary'nin yanıtı onu kesinlikle yere serdi. Mary, ona para ödüyoruz. Ben onun patronuyum dedi. Bridget yedek bir dadı bulmaya çalışırken Mary'i yüzme derslerine götürecek kimse yoktu. Küçük kız şikayet edince Bridget kendisinin suçlu olduğunu söyledi. Bakıcısının istifa etmesinin sebebinin o olduğunu ve Bridget yeni birini bulana kadar bakıcısının onu götürdüğü eğlenceli aktiviteleri yapamayacağını söyledi. Öfkeli anne, kızıma çok kızdım ve ondan sahip olduğu tüm eğlenceli şeyleri geri aldım dedi. Ondan birkaç şey alındı ve yakın zamana kadar eğlenceli bir şey yapmadı. Bridget ayrıca dadısına çok kötü davranan kızı ve arkadaşı için oyun randevuları ayarlamayı da bıraktığını ekledi. Aynı okula gitmiyorlar. Bu yüzden artık birbirlerini hiç görmüyorlar, dedi.